Efendim, yazın yaklaşmasıyla turizm sektörü de hareketlendi. Gözler ise iç turizmde. Turizmciler yaklaşan Kurban Bayramı'ndan ümitli, istekleri ise bayram tatilinin dokuz gün ilan edilmesi. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar sektör temsilcilerinden Hakan Saatçıoğlu'yla sezona ve bu beklentiye dair konuştu.
Ramazan Bayramı tatili dokuz güne çıkarılmıştı ve Türkiye genelindeki on milyonluk hareketin iki milyonu turizm kenti Antalya'ya gelmişti. Şimdi önümüzde Kurban Bayramı var. E artık sezon da başladı. E bugüne kadar üç buçuk milyon tatilcinin geldiğini biliyoruz. Haliyle turizm sektörü temsilcileri de Kurban Bayramı tatilinde yine Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi hafta sonlarının birleştirilerek dokuz güne çıkarılmasını talep ediyor. Peki bu durum sektöre nasıl bir hareketlilik getirecek? E, ne gibi kazanımlar olacak? Konuğum var, konuşacağız. Profesyonel Otel Yöneticiler Derneği Başkanı Hakan Saatçıoğlu. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
E, şimdi biraz önce bahsettim ama e, nasıl bir hareketlilik e, kazandıracak Kurban Bayramı tatilinin dokuz gün olması sektöre?
Biliyorsunuz bu seneki hedefimiz bizim Antalya'da yaklaşık on yedi bin, on yedi milyon turist ağırlamaktır. Ve şu anda da sezon çok güzel başladı. Çünkü biz sezona Nevruz Bayramı'nla başladık. Akabinde Paskalya oldu, e, Hollanda Bayramı oldu, Ramazan Bayramı oldu. Şimdi de önümüzde bir e, Kurban Bayramı var. Gördüğünüz gibi otellerimizin çoğu gayet güzel bir şekilde dolmaktadır. Ve e, Ramazan e, Kurban Bayramı da çok hareketli geçeceğini şimdiden görü-, öngörüyoruz. on dört Haziran'da da biliyorsunuz Avrupa Kupası e, başlayacak. Avrupa Kupası'ndan dolayı Avrupa'dan belki bir e, düşüklük yaşama ihtimalimiz bizim yüksek. Ama onu da Ramazan Ba-, e, Kurban Bayramı'ndaki e, yoğunlukla yine e, kapatacağımızı düşünüyorum. Şu anda otellerimizin dolulukları yaklaşık yüzde yetmiş ile yüzde seksen beş dolulukta civarında. Geçen seneden bir tık daha iyi durumdayız şu anda. Geçen seneye göre de zaten bakarsanız yüzde on altılık Antalya'ya giriş olmuş. Bu da çok sevindirici bir e, rakam. Şu anda üç buçuk milyon turist e, yurt dışından Antalya'ya gelmiş bulunmakta. E, şu anda bayram dönemindeki şu an doluluklarımız şu anda yüzde seksen seksen beş civarında. Erken rezervasyondan hem yurt dışından olsun hem iç pazardan olsun ciddi bir rezervasyon almış bulunmaktayız.
Ramazan Bayramı'nda e, dokuz gün boyunca iki milyon tatilci gelmişti. Peki Kurban Bayramı'nda da böyle bir rakam bekliyor muyuz?
Bekliyoruz tabii ki. Havalar daha sıcak olacak. iki milyon üstüne de çıkacağımızı düşünüyoruz.
Okullar tatil oluyor.
Okullarımız tatil oluyor. Bunun da büyük bir avantajı olacak bizim için. Ve biz sadece otellerimiz değil, bence bölgedeki e, günübirlik evler falan da, bunlar da zaten aile ziyaretleri de muhtemelen çok ciddi bir şekilde yoğunluk alacaktır. Antalya bayağı bir karabalık olacaktır diye düşünüyorum.
dört kişilik bir aile geldi. E, ne kadarlık cebinden bir bütçe ayırması gerekiyor? Ortalama bir miktar verecek olursak bir haftalık tatil için.
Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Antalya'da sadece beş yıldızlı oteller yok. üç yıldızlı, dört yıldızlı Otellerimiz de var. Her bütçeye hitap edecek olan e, rakamlar var. Burada e, kişi başından bahsedelim, daha çok akılda kalacak bir şekilde. Yani dört bin T L'den başlayıp da on iki, on üç, on beş bin T L'ye kadar çıkacak olan e, otellerimiz var. Yani her şey tabii kişi başı, her şey dahilden bahsediyoruz.
Kişi başı.
E, bu sebepten dolayı bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Tabii Kurban Bayramı dokuz gün olsun e, diye bir talepleri var. İç pazara yönelik bir talep bu. Ramazan Bayramı'nda iki milyon tatilci ağırlamıştı turizm kenti Antalya. Kurban Bayramı da dokuz gün olursa yine bu rakamların üzerine çıkılabileceği tahmin ediliyor. Kişi başı da dört bin lirayla on beş bin lira arası bir haftalık tatil bedeli var diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.